Duygu, geldik en şanslı ve en şanssız burçlara. Ee, bu ayı şanslı geçirecek olan burçları listelersek hangilerini söyler misin?
En şanslıları e, bir kere Başak. Başak en şanslısı. Sonrasında Aslan, Akrep, Boğa, Kova. Şanslısınız.
Şanssız demeyelim de hani biraz böyle onlar kadar şanslı olmayacak olan burçlar desem, zorlanacak burçlar desem.
Zorlanacak burçlar. Zor etkiler alacak olan burçlar var. Bu zor etkileri de aslında hiç gözümüz korkmasın. Zor etkileri de dönüşüm için alıyorlar. O Plüto açıları onları dönüştürecek olan burçlar var.
Hı hı. Aslında en dibe çöküp e, birden sıçramak daha iyidir bence ama
Ne kadar güzel söyledin. Şimdi söyleyeceğimiz burçlar zaten öyle. En dibe çökmüş, sıçrayacak ama bu sıçramada biraz işte zamanı ihtiyacı olan Eylül'de zor etki alacak olan burçlar.
zamana ihtiyaç var
Çok güzel söyledin Melek. Terazi, koç, balık, oğlak bunlar. Ee, zor etkiler alacaklar ama onlar dönüşüyorlar.
bunun.
Çok da iyi gelecek Eylül onlara. Bir de stabil olacak burçlar var. Ee, ikizler, yengeç ve yay. Ee, stabiller ama sürprizler geliyor. Sürprizlerle birlikte o e, stabil düzeyleri birden değişebilir. Sürprizli bir ay olacak onlar için de. İkizler, yengeç, yay.
Peki Duygu, sana enleri, bu ayın en şanslı burçlarını listele desem ve koç desem,
En paralı,
boğa,
boğa en aşık,
ikizler,
en cesur, en sosyal kelebek, en işkolik,
yengeçler, aslanlar, başaklar,
en kararlılar başaklar.
teraziler,
Teraziler en şaşkın,
akrepler,
en eğlenceli,
yaylar,
yaylar en düşünceli, en evcimeni,
oğlaklar, kovalar,
en kendini geliştireni,
balıklar,
balıklar en yorgunu.
dolu dolu bir ay, yeni aylar, dolunaylar, hepsi üst üste gelecek. Ama eminim ki bu ayda mükemmel bir ay geçireceğiz. Ağzına sağlık, iyi ki geldin.
İyi ki geldim, iyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın. Bizi takip etmeyi ve likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.